Abi ekonomik gidişatı ve hayat pahalılığını konuşuyoruz. Vatandaşlar nasıl gidişattan memnun mu? Bunu araştırıyoruz.
Vallahi şimdi vatandaşlar demek ki çok memnun. Gerçekten yani bazı insanları anlamıyorum.
Memnun mu?
Hala e, iktidara destek veren zihniyet var. İki dönem AK Parti'ye oy veren biriyim. Evet, iki dönem AK Parti'ye oy verdim. Ama son on yıldır AK Parti'nin yapmış oldukları ortada. Yani bugün evimize yağ alamıyoruz, tüp alamıyoruz, elektriği ödeyemiyoruz. Yani bunlar dış güçlerin oyunu değil. Bunlar tamamıyla yönetememek. Türkiye'yi şu an son on yıldır reis yönetemiyor. Artık elini çek. Allah rızası için çek. Muhammed aşkı için çek. Çünkü artık biz evimize ekmek götüremez duruma geldik. dört bin iki yüz elli lira maaş veriyorsun ama gel gör ki bir pazara gittiğin zaman en az üç yüz dört yüz milyondan aşağı çıkmıyorsun. Ya arabaya binemez olduk ya. Yakıtın durumu ortada. Yani daha önce iki yüz milyar, geçen sene iki yüz milyara bir daire alırken şimdi sekiz yüz dokuz yüz milyar. Şu an ev almak da bir lüks. Şu an araba almak da bir lüks. Arabaya benzin almak da bir lüks. Geldiğimiz durum ortada. Neyini savunacağız yani? AK Parti'nin neyini savunacak bu insanlar? Ben anlamıyorum.
Savunan var, ben görüyorum abi.
Vallahi ve anla, o zihniyeti anlamıyorum. Yani iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üçte ne olacak? Ne olacak kimi? Yani dolar beş liraya mı düşecek? Benzin bir liraya mı düşecek? Bak bu ülke bunu unutmasın. Asla ve asla dolar düşmez. Düşmez çünkü bu böyle yıllarca böyle. Benzin de bu, bu fiyatlarla gidecek. İnsanları alıştıracaklar. İşte iki bin yirmi üçte doğalgaz çıkıyor. iki bin üçte bu yolu bu. Bakın yemin ediyorum, bunu samimiyetimle söylüyorum. iki bin yirmi üçte eğer bu halk tekrar AK Parti'ye oy verirse kendi evlatlarının, çocuklarının yani geleceğini mahvederler. Başka bir şey değil. Bak bunu açık net söylüyorum. İki dönem oy verdim ha, ben verdim, ailem verdi. Ama bu dönem, bu iki bin yirmi üçte AK Parti'ye benim kendi ailemden, sülemden bir tane oy çıkarsa vallahi reddederim. Yok ya, dur, dur, durum, ülkenin durumuna baksana. Ne hale düştük. Artık yüz T L on lira gibi oldu.
Hangi parti seni kurtaracak?
Parti önemli değil.
Hangi kim?
Benim parti, bak ben parti demiyorum ve C H P, M H P bahsetmiyorum.
Vatanın başına kim gelecek?
Bakın kim gelirse gelsin bundan iyi.
Bir düşüncen olur, AK Parti'ye vermeyin dersin.
Tamam söyle bana.
Sen altılı koalisyonla bu Türkiye'nin başına gelecek.
Yok ben altılı koalisyon bahsetmiyorum.
Asker kanıyla, şehit kanıyla beslenenler mi bu, bu Türkiye'nin başına gelecek?
Olayı şehit kanına katma. Hepimiz vatanseveriz. Hepimiz terörü lanetliyoruz.
Vatanımızı düşünüyoruz. Biz aç kalalım. Her şey yapalım. Vatanımızı elden kaybetmeyelim.
Şimdi
AK Parti de.
Bizim vatanımızda da sahip çıkan AK Parti.
Allah Allah.
Evet.
yirmi beş senedir AK Parti'den peki.
Evet. Evet.
Yok yok sakin sakin.
Evet. Ya konuşmayın, gidin.
Öyle değil.
Hadi saçmalama. Hadi saçmalamayın.
Şimdi şimdi Allah bir şey diyeceğim.
Ablacığım konuyu çarpıtmayın, yanlış yapıyorsunuz.
yirmi senedir AK Parti başımızda, doğru mu?
Boşamışlar.
Doğru mu başımızda?
Evet.
Şimdi diyorlar ki eğer AK Parti giderse bu ülke satılır. Niye? Niye niye?
Zaten iki bin yirmi üçün amacı, içimizdekilerin amaç o. Yeniden aynı yüz yıllık anlaşmayı yaptıracaklar bize.
O zaman iki bin halkına sahip çıkacak. Ya sahip çıkacak.
Hangi anlaşma? Abla hangi anlaşma? Bir konuşalım. Hangi anlaşmadan bahsediyorsunuz? Lozan'dan mı bahsediyoruz?
Zamanında İsmet İnönü'nün yaptığı anlaşma.
Lozan'dan mı bahsediyoruz?
Lozan Anlaşması.
Onun bir tarihi yok bu arada.
Nasıl yok? yüz yıldır anlaşma var.
Hiçbir tarihi yok.
Var.
Yok.
Belgesiyle, her şeysiyle var.
Ne olacak peki iki bin yirmi üçte?
Nasıl iki bin yirmi üçte? iki bin yirmi üçte bu sözleşme bitiyor.
Okudunuz mu siz o sözleşmeyi?
Evet.
Ne yazıyor? Maddeleri ne efendim? Anlatır mısın?
Sulh oluyor. Ben okumadım.
Nereden duydunuz bunları?
Okuyanlar, ben her gün siyaseti takip ediyorum.
Kim söylüyor? Hangi Hangi siyasetçi söylüyor bunu?
yüz yılın anlaşması bitiyor. Bu saldırıda bu Türkiye'ye bundan.
Şimdi bir saniye, bir saniye altını dolduralım. Hangi siyasetçi söylüyor bunu?
Bundan. Hangi parti? Bütün siyasetçiler söylüyor.
iki bin yirmi üçte Lozan bitecek mi diyor.
Bitecek tabii.
E ne olacak ondan sonra?
E tamam, dünya, şeyini dünya dışının istediği de şey bu.
Bir siyasetçi ismi verir misiniz?
Seçenek bu.
Hangisi söylüyor bunu? Ben gidip ona soracağım bunları.
Nasıl hangisi ya?
Hangi siyasetçi söylüyor bunları?
Herkes, bütün siyasetçiler söylüyor. Lozan Anlaşması.
Bir tane isim verir misiniz efendim?
Lozan Anlaşması var mı çocuklar? Bir girin bir, bir. İnternetten girin.
Tamam varsa ne olacak?
Girin.
Anlaşma var.
Yüzyılda bitiyor mu?
Anlaşma var. Bitmiyor.
Bitiyor mu?
Bitmiyor.
Şey, e, maden falan çıkarmak yasak, doğru mu?
Ha, yasak tabii.
Maden, bir dakika, maden falan çıkarmak yasak, doğru mu?
Bak maden yasak.
Maden, bir dakika.
Ya, gemilerin, gemiler parayla parasız geçmesi yasak.
Bir dakika bak. Bak, maden çıkarmak yasak. Bütün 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 gazları falan çıkarmak yasak, doğru mu?
Evet.
E peki bundan üç ay önce gaz, Karadeniz'de gaz bulundu diye şey yapmadık mı?
Bulundu.
E peki çıkartacağız diye vaat bulunmadı mı?
Evet.
E nerede Lozan?
E anca çıkıyor. Öyle kolay mı çıkması?
Abici, ablacığım ama ama
Abla siz ne mezunusunuz? Bir saniye, bir saniye.
Hayır, kolay mı? Ben ilkokul mezunuyum ablam.
İlkokul mezunu. İlkokulda bakın bir tane anlatırlar.
dediğimizi anladınız mı abla?
Hocam bir saniye. Ee, uzun uzun Mehmet kömür çıkartır.
Ben ilkokul mezunuyum. Ben vatanımı seviyorum.
Bilir misiniz?
Ben kimseyle diyaloğa girmiyorum.
Ablacığım, ablacığım bir konuşalım. Abla diyaloğa girmiyorsan gerek yok.
Vatan, vatan, vatan. Aç kal, her şey kal, vatan.
Abla vatanını seven, Allah'ını seven, peygamberini seven, çoluk çocuğunun geleceğini seven iki bin yirmi üçte AK Parti'den uzak dursun. İki dönem oy verdim, bin pişmanım. Allah benim belamı versin ki ben ona oy verdim, ona güvendim. Bak reis bizi ne hale soktu. Bak bizi reis ne hale... Ben mazot alamıyorum, arabaya binemiyorum, ev alamıyorum. Yani duruma bak ya.
Siz niye vermiştiniz abi? Neyi öngörerek vermiştiniz?
Ya niye verdim? Bak ilk beş sene iyi şeyler yaptı. Allah için ya. İlk beş sene çalıştı bu adam. Ülke bir kaostaydı. Yani bir durum kötüydü. Bir şeyler yaptı. İkinci dönemde bir şeyler yaptı. Ama son iki dönemdir kardeşim bıraktı ya. Halk perişan oldu ya. Ya bu halkı düşünmüyor mu? Ya bana ne? Bak savaş var Ukrayna'da. Ukrayna'nın parası bizden de daha çok değer kazanıyor. Git bak Ukrayna ya bizim paramız bitti bitti. Dolar on beş lira, on altı lira, on yedi lira, on sekiz lira. Bu ülkede ne yapacağız? Hiç yapamaz.
Peki geleceğe bakalım. Bugünü bırakalım abi. Nasıl görüyorsunuz?
Bak geleceği istiyorlarsa abi, bak ben parti ayrımı yapmıyorum. O parti bu parti. Ya birilerinin gelmesine artık bir şans verin ya. Bir şans verin. Ben mesela C H P'ye hiç oy vermedim. Ama bu dönem diyor ki bir şans verin. Bir Kılıçdaroğlu bak bir şeyler anlatıyor. Bana biraz samimi geliyor, biraz gelmiyor ama Allah için bir diyeyim, deneyelim ya, bir şeyler yapalım. Bu adamla olmuyor. Bak bu adama oy verirseniz bu adam bitirdi ha. Bak şu an ekonomi adam için çok güzel diyor, millete laf atıyor. Ona ona küfür ediyor, buna küfür ediyor. Öyle oh! Padişahlık dönemi yaşıyoruz ya. Vallahi padişahlık dönemi yaşıyoruz. yirmi senedir. Yeter kardeşim, bırak artık. Bırak, Allah için bırak ya.
Önümüzde bir seçim var abi şimdi iki bin yirmi üçte. Belki daha erken olacak. Bilmiyoruz onu şu an tam olarak. Ne olur bir öngörünüz var mı seçimlere dair?
Vallahi bana göre eğer ki bu ülkenin, yani şu ekonomiye göre bana göre yüzde beş AK Parti oy almaması lazım. Ama bilmiyorum. Hala bazı zihniyetler var. Hala yok iki bin yirmi üçte dünyayı kurtaracak. Yok. Ya ben emin ol bak yakında diyecekler Mehdi'dir ha. Bu kadar ha. Bu bu az kaldı abi. Az kaldı.
Yarın bir de ben konuşabilir miyim müsaade edersen?
Az kaldı. Konuş abi.
Bak seninle bir iddiaya girelim.
Konuş, ben gidiyorum. Evet.
Spiker şahit beş milyara.
Evet.
Tayyip kazanırsa beş milyar sen bana vereceksin. Kaybederse ben sana vereceğim. Nasıl?
Ben kazanırsa, vallahi kazanırsa bana bu o.
Hadi. Tayyipçiyim tabii kazanacak.
Nereden biliyorsun abi?
Ya niye?
beş milyar. He?
Niye abi?
Nereden biliyorsun kazanacağını?
Nereden biliyorum? Her yerde her zaman biliyorum.
Oradaydı. Abi tüp kuyruğu vardı değil mi eskiden, tüp kuyruğu?
Atatürk şimdi yok.
Şimdi yok değil mi? Pa- para yok, alam yok, alam yok.
Bağlı.
Keşke kuyruk olsa da alsak, para yok.
Ya abi beş
Sorabilir miyim? Nerede çalışmış? Nerede yaşıyor?
emekliyim, Antalya'da çalışıyorum. Antalya'da yaşıyorum.
Es, evin var mı?
Yok.
Yok mu?
Ya ben şantiyede duruyorum.
Ya dayı Allah için ya.
İnşaatta çalışıyorum.
Ya yapmayın böyle ya.
Ya yeğenim bak beş dakika hep kardeşlik bak bak.
Yapmayın, yapmayın. Tamam abi, bir sıkıntı yok.
Biz bir Yahudi'ye boyun büküyorduk. Şimdi kendi insansız hava araçlarımız var. Dünya lideri adam. Bunu inkar etmeyelim tabii.
Dünya lideri mi?
Atatürk'ten sonra bu adam. Niye gülüyorsun hanımefendi? Yalan mı?
Abi bak bak.
Tabii.
Abi bak. Uçak olsun, havada füzeler uçsun.
Şöyle geç abi kamera.
Halkına, vatandaşına bakacak abi. Vatandaşı aç mı değil mi? Bak Allah Hazreti Ömer bir bak bir tane yaşayan bir tane adam açsa Hazreti Ömer yatamıyordu. Niye? Allah bana hesabını sorar diyor.
Abicim bir şey müsaade eder mi?
Ya arkadaş bu insanlar perişan olmuş abi ya.
Bir şey sorabilir miyim? Hep boğazıma durma.
Yok ya, perişan olan kim ya? Kim perişan olmuş ya?
Burada burada perişan olan hiç kimse yok.
Sen doksan doksan biri biliyorsun, doksan doksan biri.
doksan birde ne olmuş?
doksan bir oldu? Ecevit zamanında millet yazar kasa attı.
Şimdi atamıyorlar.
Şimdi ne yapıyor abi?
Yok, atan yok şimdi. Böyle bir şey yok şimdi.
Korkuyorlar.
Yok, korkmuyorlar. Niye korkuyor? Herkes hürdür.
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Pardon.
Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Bu dün bir saniye bir dinleyin.
Geç onu sen. Bir şey yapmadılar.
Haberlerde abi bir dinler misin?
Bir şey yapmadılar.
Abi dinler misin?
Hiçbir şey yok. Hayır.
Bir dinler misin?
Dinliyorum. Evet.
Bir tane vatandaş dinlemiyorsun ki abi.
Öyle bir şey yok. Hayır. Yok. Yok. Ben gördüm. Öyle bir şey yok.
Abi dinlemiyorsun.
Öyle bir şey yok. Bak çağ çok gelişti. Yalan atıyorsunuz siz. Öyle bir şey yok.
Kim yalan atıyor?
Hayır. Hayır.
Kendini yakan bir adam var, gördün mü geçen gün? Daha dün.
Yok hayır. Nerede yaktı?
Görmedim. Göstereyim mi?
Göster. Nerede yaktı?
Göstereyim mi? Ekonomik sıkıntıdan dolayı kendini görmediniz mi?
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir şey yok.
Görmediniz mi?
Hayır, görmedim ben.
Ekonomi çok güzel abi.
Yok, görmedim. Çok da güzel değil.
Abi ekonomi güzel mi?
Orta. Dünya böyle, dünya böyle. Dünya iki yıldır çalışmıyor dünya. Koronadan dolayı dünya iki yıldır çalışmıyor.
Hangi dünyadan bahsediyoruz abi?
Avrupa'da öyle. Benim sülalem Almanya'da, İngiltere'de.
Siz de mi orada yaşıyorsunuz?
Hayır, ben burada yaşıyorum. Ben burada esnafım ben.
O zaman
Tamam şimdi bir
Tamam, dünya
Cumhur,
saniye.
böyle şu anda böyle.
Abi.
Cumhurbaşkanım çıkacak, beni memnun edecek, beni tatmin edecek.
Abicim az bu yana gelin mi?
Eder, eder.
Diyecek ki bak durum böyle böyle.
Dünya böyle abi, dünya böyle.
Ama Cumhurbaşkanı diyor ki bana ekonomi güzel, halk çok iyi.
Ya yok, o kadar güzel değil ama dünya bozuk. Burası değil bir tek.
Ne yapalım?
Abi bir saniye, bir saniye beni dinler misiniz?
Bir tek burası değil. Dünya bu şey tabii.
Abi ezbere konuşmayalım. Bir tane örnek verin. Bir ülke ülke örneği verin bana.
Ben biliyorum. Almanya'da iki litre yağ seksen senti, şimdi iki buçuk.
Bırakın ya.
Bırak iki buçuk.
Almanya'da enflasyon kaç?
iki buçuk.
Enflasyon kaç?
Enflasyonu bırak. İki buçuk.
Kaç efendim? Rakamlarla konuşun.
İki buçuk şu anda enflasyonu.
Bunu kale alayım da ne konuşuyorsunuz ya?
Olur mu canım ya?
Hayır, bırakın ne kale alıyorsunuz ya?
Olur mu ya? Alakası yok. Siz işinize geleni kaydediyorsunuz, işine gelmeyeni söylemiyorsunuz. Evet.
Yayınlayacağız. Yayınlayacağız size böyle.
Ben söyleyeyim abi.
Evet, hayır.
Olduğu gibi yayınlayacağız.
seksen kuruş.
kırk yaşı, otuz yaşındaki insanlar bu devri bilmiyor.
Abi ortaya bir laf atıyorsun, dinlemiyorsun, sadece konuşuyorsun.
Hakaret etmiyorum.
Abi, söylüyorum.
Yok, hayır.
Abi birbirimizi dinleyerek konuşalım mı?
Aynen. Tabii dinliyorum, ben saygı duyuyorum ona.
Şimdi bakın.
O gençler şu anda bunu bilmiyor.
Dinlemiyoruz. Hala dinlemiyorsunuz.
Onun annesi babası biliyor.
Hala dinlemiyorsunuz.
Yağ kuyruğunu, sigara kuyruğunu, onu bunu bilmiyorsun.
Abi hala dinlemiyorsunuz. Abi bir saniye.
Hayır. Sen sen öbür tarafa konuş, sen bu tarafa konuşmuyorsun.
Ya abi dinlemiyorsun ki. Benim ne dediğimi sen biliyor musun?
Dinliyorum ben seni. Ben dinliyorum seni.
Dinlemiyorsun ki.
Evet.
Abicim bak geçmiş günlere sıkıntılar olmuş. Bunu kabul ediyorum ben.
Evet tabii ki.
Doğru mu?
Tabii ki evet. Evet.
Kim yaptı bunları? Neden kaynaklandı bunlar?
Ya Avrupa'da böyle şu anda. Dünya böyle. Bir tek burası değil.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim abi.
Bir tek burası değil.
Abi bir örnek ver. Bir örnek ver bana.
İki yıldır Avrupa'da böyle.
Abi ben sana
Biz de oraya gidelim.
Efendim?
Sen nerede yaşıyorsun, biz de oraya gidelim.
Yaşıyorum, Antalya'da yaşıyorum.
bak ben
Aa, sen uzayda yaşıyorsun.
Dayı yağ kuyruğunun olmama nedeni yağın olmaması.
Sen gel. Senin işine gelmiyor.
Bir saniye.
abicim abicim ben sana şunu söylüyorum.
Geç onu sen.
Bak ben sana gerçekten söylüyorum.
Ben
Efendim?
Bir şey üretiyor musun kardeşim?
Ben mi? Ben esnafım.
Ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Ben ambalaj kimya işi yapıyorum. Evet.
Önceki döneme göre şimdi giderler, masraflar mesela son günde ne oldu?
Parayı kayıt mı?
Doğru söylüyorsunuz ama ama Avrupa'da böyle. Hayır, hayır, Avrupa böyle var.
Avrupa'da böyle değil abi. Değil, değil, değil.
İngiltere'de var abla.
Değil.
Amerika'da da kriz var. Var.
abicim
Avrupa battı battı.
Battı yok Avrupa'da.
Avrupa bitti. O dağıldı, ciddi söylüyorum. Vardır. Ama o ülkede düzgün yönetimler olduğu için, hakkaniyet olduğu için onlar biz kadar hissetmiyor ama bizde ekonomi çok kırılgan. Çok kırılgan yani.
şu, abi şöyle bir şey var. Bak zaten abi beni dinler misin abi?
Abi şu anda bak korona dolayı özür dilerim.
Abi bir dakika.
İki yıldır korona dolayı dünyada böyle, bir tek burası değil.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi böyle değil abi.
Bir tek burası değil, benim.
Abi ben
Haklısın.
Sen yalan söylüyorsun abi.
Ekonomi kötü, hayır.
Sen yalan söylüyorsun abi.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İki, ekonomi kötü doğru.
Abi sen yalan konuşuyorsun.
Sen yalan söylüyorsun.
Dinlemiyorsun.
Yalan söylemek değil.
Dinliyorum ben.
Bak dinleyin beni.
Yalan söylemek
Alakası yok.
Kardeşim bir saniye. Bir saniye.
bir dakika.
Bak sabahtan beri dinleyin diyorum. Bir cümlemi dinlemediniz abi.
Dinliyorum ben. Bak arkadaşı dinledim, öğrenciyi dinledim saygıyla.
Bak susun. Susun abi. Susun. Susun. Bir cümle kuracağım abi size.
Evet, tabii.
Bakın dünyadaki bütün enflasyonu ben bir gazeteci olarak takip ediyorum.
Evet.
Almanya örneği veriyorsunuz. Almanya'da enflasyon yüzde sekiz şu anda.
Evet, evet. Olabilir.
Türkiye'de kaç abi?
Bilmiyorum.
Esnafsınız bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum.
Geçen yıl.
Türkiye'de ben söyleyeyim mi? Resmi al TÜİK'in yalan dolan açıkladı yüzde yetmiş dokuz, gerçek olanı yüzde elli. Bugün şura açık dört beş bin liradan aşağı ev kirası var mı? Yok.
Ya doğru söylüyorsun ama her yer böyle, bir tek burası değil.
E bu ama
Doğru söylüyorsun.
Abi.
Avrupa'da,
Bizim boşa harcayacak vaktimiz yok. Bununla
Almanya'da yüzde enflasyon, Almanya düzgün yüzde sekiz onlara çok değil. Çünkü ekonomi düzgün, ülke yönetenler halk için çalışıyor.
Ben İngiltere'yi de biliyorum, Amerika'yı da biliyorum.
Abicim.
Ben ben iki ay önce İngiltere'deydim, İngiltere'deydim.
Türkiye'de yanlış yönetim var. Yanlış yönetiyorlar.
Yok taneyle alıyorlar, taneyle.
Ya ama
Biz de taneyle alıyoruz
İngiltere'de benim
sen
şimdi. Sen biliyor musun?
muzlu domatesi taneyle alıyorlar.
Biz de taneyle alıyoruz.
Tamam biz daha yeni başladık. Yıllardır onlar o şekil. Siz yanlışsınız.
Tabii canım.
Hayır. Dünya da böyle.
Abi teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim saygılar.
Konuşalım.
Ha. Abi şimdi şöyle bir şey var. Abi bence abi bunlara mesela atıyorum bu abileri benim benim babam benim babam AK Partili, tamam mı? Gerçekten AK Partili. Ben bu abilere mesela bu abilere hani böyle çok şimdi burada bir şey var, toplu olarak buna karşılıklık var. Abilere çok böyle yüklenilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Ee, Atatürk bu Cumhuriyeti kurarken, savaşırken Atatürk Atatürk'ün yanında olmayanları da yanına alarak devam etti. Ki Atatürk'e inanan kimse yoktu o zaman. Yani o adamlar ki, e, saltanatın kalkmasına dünyanın sonu olarak bakıyordu. Cumhuriyetin kurulmasına dünyanın sonu olarak bakıyordu. Ben bu adamların cehaletin e, getirdiği şeyler olduğunu düşünüyorum. Cehalet getiriyor bu, bunları bu hale. Bunlar sadece cehalet, başka hiçbir şey yok. Ne diyor Atatürk? E, savaşı kazanıyoruz. İsmet Paşa işte kurutulduk diyor. Atatürk diyor ki hayır diyor. Asıl şimdi savaşımız diyor şimdi başlıyordu. Çünkü neden? Cehalet. Bizim İngiliz'den, Yunan'dan, Fransız'dan hepsinden daha zor şu cehalet. Çünkü bu adamların zihniyeti bu. Şimdi şöyle bir şey var. Adam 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 para adam, yani şöyle bir şey, adam benim babam para almıyor. Ben şunu düşünürdüm. Mesela konuşuyorum babamla. Diyorum ki acaba bir yerden AK Parti şeyden para falan mı alıyor? Hani bir yerden bir de nemalanalım falan diyordum yani. Ama öyle bir şey yok. Nedir bu? Cehalettir bu. Bu hani adam okumuyor. Mesela kitaplar okuyorum, okumuyor.
bilmiyor. Nasıl ticaret yapıyorsun sen?
Bu adamı, bu adam, bu adamı şimdi bu yüzde otuzu böyle bu adamın. Şimdi bunları biz şey yapmayacağız. Bunları kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Okutacağız abi bir şekilde bir şekilde biz. Bak Z kuşağı, Z kuşağı.
Bunlar kör cahil. Bunlar kazanılmaz.
Evet, Z kuşağı.
Bunlar kazanılmaz.
Abiciğim öyle bir şey, öyle bir ihtimal yok. Bu Adamları şimdi vurarak şey yaparak kaza yapamazsın.
Sen nasıl kazanacaksın bu adamı? Hangi Türkiye'de yaşıyor bu adama soruyorum.
Seni dinlemiyor bile ki.
Yüzde beş abi bir şeyler dinleteceksin.
Seni dinlemiyor bile.
Bak o zaman yüzde beş yüz
İddia ediyor. Avrupa diyor tane tane alıyor. O adamlar bizde medeniyete, modernize ileride.
yetişiyor bak Z kuşağı bak yetişiyor.
Alabilir.
Bak yetişiyor. Z kuşağı yüzde yirmi kalsın.
Yetişsin inşallah. İnşallah yetişsin.
Ya yetişiyor bak yetişiyor, benim kardeşim de öyle yetişiyor.
Ben isterim. Ben isterim.
Ama bu adamla mesela atıyorum ya e, tamam bak suç şeyiz tamam ama bu adamlar bir kar yok yani. Bu adamlar cahil.
Ya ben ben bu ülkede yaşıyorum.
Hani bu adamlar cehalet böyle bir şey yani, anladın mı? Bu adamlara
Ben bu ülkede, ben Atatürkçüyüm. Ben memleketi seviyorum.
Senin annen baban AK Partili, sen böyle düşünüyorsun. Evet. Tamam bak konuşacak başka bir şey yok. Demek ki üstüne konuşacak bir şey yok. Hadi yürü.
bu kadar yani.